Bütün oyunları ben yeneceğim. Benim adım Muhammed Raşit.
Ben Zeynep Ali. Amerika'dan galiba boşuna gelmedim. Bu yüzden bütün yarışmaları ben kazanacağım.
Ben Elif Amine. Hazırsanız oyunlara geçiyoruz.
Oyunlara başlayalım. Ben Apala Apın. Merhaba, ben Ömer Sürü. Hepinizi öpüyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ayna. Ben Eslem Sarı.
Merhaba, benim adım Ayşe Hüma. Ben oyunla için Adana'dan geldim. Merhaba, ben Ahmet Arif. Ben de Amerika'dan geldim. Hepinizi seviyorum ama tabii ki abimle ablamı destekliyorum. Öptüm. Arkadaşlar hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar, sizler için kuzenlerin hepsi birleşti. Birazdan oyunlara başlayacağız. Hazır mıyız?
Evet!
Arkadaşlar görüyorsunuz aşırı heyecanlılar. Ben de heyecanlıyım çünkü çok güzel bir oyun hazırladık. Sandalye kapmaca. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? Aranızda kendine güvenen kesinlikle ben kazanırım diyen var mı?
Kesinlikle!
<laughs> Tamam, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben şu an kestiremiyorum kimin kazanacağını. Hazırsanız hemen yerlerimize geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet!
Koşun bakalım yerlerinize, koşun. <laughs> Arkadaşlar şunların haline bakın. Ya ben size yerinize geçin derken oturun demedim ki, oyun böyle mi olur? Kafada hemen hemencecik Elif Amine'yi elemişsiniz. Bu ne şimdi? Hemen kalkın bakalım oradan, kalkın. Müzik açacağım. Müzik durunca oturacaksınız. Elif Amine yazık sana ya, tek kalmış arkadaşlar. Hadi gelin bakalım bu tarafa biraz. Gelin, birazdan müzik açacağım. Gelin bakalım. Arkadaşlar hazırsanız müziği başlatıyorum. Sandalyenin etrafında döneceksiniz. Şarkı kapanınca duracaksınız. Herkes bir sandalye kapacak. Sandalyede oturamayan elenecek. Elenen kesinlikle üzülmüyor, tamam mı? Başka oyunlarda oynayacağız. Başlıyoruz. Oturun. Otur. <laughs> Ömer Selim'e bir alkış istiyorum. Alkış. Ömer Selim gel bu tarafa, olabilir. Birazdan şimdi bir tane sandalye eksiltelim. Herkes kalksın bakalım. Devam ediyoruz. Bakalım. <laughs> Evet, Okan Alp'i de uğurladık. Arkadaşlar Okan Alp elendi gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyoruz. Bir sandalye daha eksilttik. Hazır mısınız?
Evet.
Enerjik istiyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Eslem Sari alkış. Seni de alalım. Ömer Selim'in yanına alalım bebeğim, bir de Okan Alp'in yanına. Tamam, bir sandalye daha eksiltiyorum. Kalkın bakalım ayağa, devam edeceğiz. Eslem'e de veda ettik. Hazır mısınız? Başlatıyorum. <laughs> Ama kim kaparsa Zeynep Alya. Ya kıyamam Zeynoş. <laughs> Seni de uğurluyorum. <laughs> Elif Amine resmen kaptın yani.
Reflekslerim iyidir yani.
Evet maşallah. Evet arkadaşlar, sona doğru yaklaşıyoruz. Son 3 kişi kaldı. 3 arkadaşımız var. Bakalım Elif Amine mi kazanacak? Muhammed Raşit mi yoksa Almina mı? Evet, devam ediyoruz. Ayağa kalk bakalım Almina Hanım. Başladık. <laughs> Almina. Evet, bay bay yap bakalım Alminoş'um. Geç bakalım bu tarafa. Evet, sonuncuyu merak ediyoruz hepimiz. Bakalım kim kazanacak? Son oyun arkadaşlar, hazır mısınız? Hadi bakalım, 1, 2, 3. Arkadaşlar neler oluyor? <laughs> Bir dakika, sakin olun. Arkadaşlar bir daha tamam, anladım, kazanmak istiyorsunuz.
Böyle yaptım, düştüm.
Çok heyecanlısınız ama
Ben böyle yaptım.
Raşit'i itti ama.
Ben böyle yaptım, düştüm.
<laughs> arkadaşlar
Önce oturdum, direkt düştüm.
<laughs> tamam, düzeltelim, baştan yapacağız. Ama birbirimizi itmiyoruz, tamam mı? Koltuğu kapan kazanıyor. Oturan insanı itmeyelim ama, tamam mı?
Ben direkt böyle yapmaya çalıştım, böyle oldu.
Raşit ama beni böyle itti.
İtmeden güzel güzel oynuyoruz. Hadi bakalım.
Ayağım takıldığı için böyle oldu.
Evet, hadi bakalım, başlattım.
Arkadaşlar, Elif abine de bir alkış istiyorum hemen. Evet, kim kazandı? Raşit kazandı. Evet arkadaşlar. Raşit, bravo, seni kutluyorum. Gördünüz mü kim kazandı? Muhammed Raşit kazandı. Çak bakalım.
Adana kazandı.
Adana, evet, Adanalı olduğu için çok mutlu oldu. Bu oyunu, bu kazancını da bütün Adanalı arkadaşlarına armağan ediyor, değil mi Raşit?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Hepiniz toplanın bakalım ortaya. Kendinize cici bakın. Kocaman öpüldünüz. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.